Marc Ter Stegen'in Galatasaray'a gelip gelmeyeceği sorusu gündemde kalmaya devam ediyor. Sürekli ayrılık söylentilerinin ardından Alman kalecinin sırt sorunları nedeniyle ameliyat olması gündemde. Oyuncu, önümüzdeki haftalarda ameliyat olmayı düşünüyor ve bu ameliyat onu 4 aya kadar sahalardan uzak tutabilir. Bu da Galatasaray'a transferini tamamen rafa kaldıracak. 2 milyon euro. El Mundo Deportivo'ya göre, Ter Stegen bu noktada maaşının %80'ini finansal fair play amaçları doğrultusunda serbest bırakacak. Bu, Barcelona'ya 2 milyon euronun biraz üzerinde önemli bir tasarruf sağlayacak. Gazete ayrıca, Barça'nın oyuncunun durumu hakkında en başından FIFA'yı bilgilendirdiğini de iddia etti. FIFA maç günü operasyonları sırasında meydana gelen bir sakatlık sonucu 28 günden fazla süre sahalardan uzak kalması durumunda oyuncunun maaşının bir kısmını ödemek zorunda.